Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd ile şükür arasındaki fark nedir? Hamd, övmek, yüceltmek demektir. Nimetlerini karşılıksız veren, bağışlayan, ihsan eden Allah'a saygıyı ifade eder. Şükür, yapılan iyiliğin karşılığında iyilik yapana dil, kalp ve fiille saygı gösterip övmektir. Hamd, var olan ve olacak nimetlerin tümünü kapsar. Allah yaratıcı olmasını kastederek başımıza bir musibet geldiğinde, örneğin hasta olduğumuzda dahi hamd olsun diyebiliriz. Çünkü o hastalığı da şifasını da yaratan Allah'tır. Ayrıca bizim kötü gördüğümüz şeylerden bizim için iyilik olabilir. Sonuçta her şeyi Allah yarattığı için Allah'a hamd olsun deriz. Hamd geneli kapsadığı için biz faydalansak da faydalanmasak da hamd ederiz. Lakin şükrü daha özel için kullanırız. Mesela başımıza gelen hastalığa şükretmeyiz. Fakat bir kişi bu kavramları bilmeden şükretmesi gereken bir şeye şükredecek olsa Allah onun kastını bildiği için mahsur yoktur. Bir örnek verecek olsak Allah suyu yaratan olduğu için yağmur yağdırdığını hamd ederiz. O sudan içen de, temizlikte kullanan da, tarlasını sulayan da hamd eder. Aynı su birilerine fayda verirken aynı anda bir başkasının sel ile, su baskını ile ya da başka şekilde zarar verebilir. Yağmura hamd ederiz. Lakin evimizin su altında kaldığında şükretmeyiz. O anki durumumuz hamd ederek başımıza gelenlerin Allah'ın bilgisi, izni ve kudreti olduğunu kabul ederiz. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.